Bugün sizlerle birlikte kendi futbol kariyerimizi oluşturuyoruz. Sizce <laughs> en iyi futbolcu, güzel, yetenekli futbolcu olabilecek miyiz? Kariyerimiz güzel gidecek mi? Hepsini yorumlara yazın diyoruz ve antrenmandayız şu anda ve bir gol attık. Hadi bakalım, hayırlı olsun. Evet, şans. Ne kaçırdısı ya. Havaya attım ama nasıl oraya gitti bu? Ben dibine attım. Havaya gitmedi yani. Evet, karakterimizi seçelim. Ben bunu seçtim. Hay ben. Bak. Bak. Türkiye'mize dalga geçmeyin ha. Lan Türkiye yok. Heh, Türkiye. Ya yok diye endişelendim ya.
Çok merak ediyorum.
Evet. Bu arada normalde benim bu oyunu oynadığım çok oldu derken kafa attık. Ben normalde benim bu oyunu oynadığım çok oldu. Çok, çok güzel bir oyun. Açıklamada linkini veriyorum. Ücretsiz indirebilirsiniz. Kariyer çok güzel. Gitsin inşallah indirenin. Amin diyoruz. Şimdi ben yeniden başlayacağımız için tekrar sildim oradan, yükledim tekrardan. Evet. Evet, tamam hocam, tam olmuş ben de. Uy, Roşet Altınsoy. Çok güzel olur dedik, inanılmaz bir gol. Bu arada pozisyon voley de olabilir ama bence rovaşata. Sizce pozisyon voley mi rovaşata mı, yorumlara yazın. Şu anda antrenmanda olduğumuz için bir yıldız veriyor. Tamam. Hepsini hallederiz, tamam. Evet. Top aldık son anda. Şimdi ayağının dibine veriyoruz şey. Kafasının dibine diye demek yeterdi sanırım. Evet, güçlü bir gol attık oyuna göre. Ve yeterdi de derken demeliydim sanırım anlamında. Evet, seviye 5 antrenman da 5. Hadi hocam ya, maça geçelim artık ama böyle çok antrenman yapmamız lazım. Pik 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 pik. Topu son anda aldık. Şimdi uzaklardan bir şut çek.
Atabilir miyiz diyecektim, atamadık. Şimdi atabilir miyiz? İmkansız bir gol. Oyuna göre imkansız noktadan bir gol attık. Ve seviye 6 acı olacağım ya maça başlayalım artık. 6 oldu. Oo, free kick. Free kick oldu. Free kick'te atabiliriz. O zaman olmadı. Evet, şuradan bir atalım.
Mantar. İhsan mantar.
Uy, kaçırdık. Evet, buradan bir gol atabilir miyiz? Ay, kalecinin dibine vurduk ama takım arkadaşımız bu işi hallediyor. Nereye vurdun ya? Takım arkadaşımız bu işi hallediyor. Oyun için harika bir gol attı. Evet, 7 oldu. Hadi hocam maçları geçelim artık. Bu arada saçımızı boyatacağız. Saçımızı böyle biraz kendimize benzeteceğiz. Uy, nereye attım öyle tam. Battım. Oy, harika bir gol. Go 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 go. Gol gol. Evet, hadi hocam 8 oldu ya. Ya ya. Evet, deneme günüymüş. Yani antrenman maçı, antrenman maçı, deneme maçı demek istiyor. Antrenman deneme. Evet, hadi bakalım. Aldık topu. Şimdi rastgele bir yine post veriyoruz. Bu işi hallediyor muyuz? Hallediyoruz. Oyuna göre efsane bir gol attık ve penaltı. Penaltıyı çok kolay atarız dedik ve attık. Dakika 90. Evet, alkışlıyor antrenmanda başarılı olduğumuz için. Evet ve kariyerimize bakalım. Hop. Hoba. Bilmiyorum ama Dortmund'da başlayalım kariyerimize. Evet, şimdi 19 mu 25 mi 14 mü? Bence 19 numara yakışır bize. Evet, Dortmund, şöyle ismimizi de bir girelim. Ömer Salih yazalım. Ömer Salih yazıyoruz. Dur bir dakika. Ömer Salih, tamam. Ve 9 numara Ömer Salih, hadi bakalım. İlk maçımıza çıkıyoruz. Ve seviye 9 ilk maçımız ve rakibimiz Bayern Münih. Bayern Münih. Zor bir rakip ama yeneriz diye düşünüyorum. Evet, Bayern Münih rakibimiz güçlü bir rakip. Evet. Şöyle pasımızı verdik. Bu arada saçımızı boyatacağız demiştik. Ömer Salih topla karşı karşıya gol! Golümüzü atıyoruz. Kariyerimizdeki ilk golümüz. İlk. İlk. Oo, 3 yıldız aldık. Evet. Tipimizi de biraz geliştirelim. Saç şeklimizi şöyle mi yapsak? Hayır bak. Şöyle yapalım saç şeklimizi. Ya da şöyle. Saç rengimizi de böyle yapıyoruz. Bıyık yapalım, bıyık. Bıyığımız zaten yok. Bıyık yapmayalım bence. Ya bıyıklı değiliz biz genç yıldız olarak. Şey yapacağız biz. Kaydı biraz geriye alayım. Ve evet, tipimiz bu şekilde. Evet. Evet bakalım. İkinci maçımıza geçiyoruz ve rakibimiz Wolfsburg. Kolay bir rakip bence. Easy. Çok kolay rakip. Çok kolay yeneriz çok yani. Biliyorum ben yeneceğim. Cemiz çok kolay bence. Easy. Düşük bir takım. Evet Ömer Salih top. Durmuş. Gene mi aldı? Duruyor mu? Duruyor, duruyor, duruyor. Duruyor, duruyor, duruyor. Kayıt duruyor. Duruyor, duruyor, duruyor.
Durmamış ki devam ediyor oğlum. Burada işte.
Ay, kayıt durdu sandım.
Devam et.
Pardon. Kayıt durdu sandım. Kayıt durdu sandım ya. Vallahi kayıt.
Tamam sus, devam et oyuna.
<laughs> Evet, Ömer Salih topla karşı karşı. <laughs> Ya. Su yapıyoruz. Dur bir dur. Videodayım, dur. Dur ya. Videodayım. Bir dur.
Ömer tamam sus, devam et ya.
Gülme garanti.
Kayıp buradayım. <laughs> Duruyor sanıyorum ya. Aha, çok güzel bir şekilde top aldık. Şimdi pasımızı verdik.
Yanlış.
O bizmişiz lan pas verdiğimiz.
Kırmızı çok iyi.
Biz kişi şimdi de pasımızı veremedik. Evet, pasımızı verdik. Bu arada biz değiliz. Şimdi kendimize mi verdik? Kendimize verdik galiba ve golümüzü attık. Gol sandım lan. Kafa. Ömer Salih 57'de kafa gol atıyor. İşte bu. Tahmin ettiğim bir rakipti yani. Easy. Evet. Değerlendirmeyeceğim lan, videodayım, oyalamayın beni. Evet. Frankfurt Dortmund. Rakibimiz Frankfurt. Güzel isim ama düşük bir takım. İyi bir takıma benziyor ama çok düşük. Biz Dortmund'dan iyi olamaz. Pasımızı verdik şimdi Ömer Salih kafayla pasını verdi. Uy! Asistimizi yapmış olduk böylece. Asist yaptık. Asist yaptık. İyi mi oldu? Oldu. İyi oldu mu? Oldu kardeşim. Evet. Home ve hey. Bu nasıl bir isim ya? Okuyamadım. Evet.
Bu son ikiye kaldı.
Okuyamadım. Ay.
Altay geliyor.
Uy. Ömer Salih uzaklardan atabilir mi?
Kazandı.
Olmadı be. Hadi bakalım şuradan atabilir miyiz? Uy, inanılmaz bir gol. Ömer Salih uzaklardan teknik direktörümüze sallıyoruz. İşte bu. İşte bu. Evet, free kick'imizi kullanıyoruz. Ömer koltuktan düşecekti ve gol. Ömer Salih kaleciyle karşı karşıya geçirdim. Koltuktan düşecektim o sırada. Siz bitsin dersen biter.
Bitsin ne alaka ne?
Garanti, garanti.
Garanti. Neyse. Milli takımımız Türkiye, evet. 21 numarayı yiyelim.
Mavi.
21 numara bize yakışır. Ve Dortmund'da da 25 numara. 25 numara. Türkiye'de ise 21 numara giyiyoruz ve antrenmanımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Evet. Ay, çok kötü vurduk. Ve sapladık. Ay. Gol sandım, direkten dönmüş ha. Uy, imkansız bir gol.
Zayıfı görünce elindeki en kuvvetli yapıştıracaksın.
Bak bak bak. Ay. Gol sandım ya. Lan internet kapalı diye bir de geri saramıyoruz ya. İnternet var diye geri sarabiliyorduk en azından ama internet yok ya. <laughs> İnternet yok. Uy, çok yakındı be. Oradan zaten atarız kardeş. Bizim için zaten inanılmaz bu. İnanılmaz değil de easy. Easy kardeşim, easy. İşte bu. Evet ve Türkiye milli takımımızda ilk maçımız Gürcistan'la. Aklınıza o maç geldi mi? Oyunda da saplayabilecek miyiz bakalım? Gerçekte de oyunda. Saplayabilirsek gerçekte de oyunda olur. Evet, 2-1 gerideymişiz lan. Lan hocam o iş bende. Ben bu maçı çok kolay çeviririm. Şimdi Ömer Salih pasını aldı. Ömer Salih uzaklardan, ay kaleci. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Rum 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 rum. Evet. Evet, şimdi de asistimizi yaptık diyecektim, yapamadık. Ama en azından gol de atamasak da asist de yapamasak da golü bulmuş olacak kardeşim. O top bendeymiş.
Sunuyor. Bunu bir tek
Ve top bize geldi.
Çok kuvvetli.
Olmadı yine ya. Öf abi çok çok zor ya. Çok zor oynayacağız. 5 numaralı şuradan atar mı? Gol, 2-2'ye çeviriyoruz. Maçın Ömer Salih atıyor. Ömer Salih varsa zafer var kardeşim diyoruz. Evet, son maçımız Türkiye İrlanda. Rakibimiz İrlanda. İrlanda easy yani, çok kolay. Yeneriz.
Çok özgüvenli, çok, çok yetenekli.
Yeneriz yani. Evet, şimdi kendimizi oradan pasımızı verelim. Kafa gol! Ömer Salih kafa 25'te atıyor. Orası olan sevinci yok ha. İşte bu 3 yıldız aldık son maçımızda. Son maçımızda şov yaptık. Bir dakika. Öksürüğüm geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İkinci bölüm de yakında geliyor. Ya ikinci bölümde de yakında atacağız yani. İkinci bölümü beklemeyin yani, sabırlı olun <laughs> yani öyle. Ve ikinci bölümü atacağız öyle. Kaç gündür video atmıyor, oyuncu kariyeri atmıyor, futbol kariyeri atmıyor falan de ne yani, ben öyle uzun süre sonra atmayacağım. En az 2 gün sonra atarım yani. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videodan sonra da görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye bye.